Essentially broke.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump'ın Gazze'deki Filistinlere dair planı Orta Doğu'da da tepkiyle karşılandı. Arap ülkeleri Trump'ın planını engellemek için harekete geçti. Ürdün Kralı 2. Abdullah, Trump'la görüşmesinin ardından Filistinlilerin yerinden edilmesine karşı olduğunu dile getirdi. Mısır Cumhurbaşkanı Abdullah Fettah Es-Sisi de Gazze'ye barış getirmek için Amerika ile çalışmaya hazır olsalar da Filistinlilerin topraklarından sürülmesini kabul etmeyeceklerini söyledi. Sisi ayrıca Filistinlilerin durumunun görüşülmesi için 20 Şubat'ta Arap ülkeleri arasında toplantı düzenleneceğini duyurdu. Elde edilen son bilgilere göre Gazze'nin geleceğiyle ilgili 4 plan hazırlandı. Bunlar içinde Mısır planı ön plana çıkıyor. Peki Mısır'ın Gazze planı ne? Mısır planına göre Gazze'nin yönetimi için Hamas'sız bir ulusal Filistin komitesi oluşturulacak. Gazze'lilerin yerinden edilmeyeceği uluslararası bir yeniden yapılandırma da başlatılacak. Yeniden yapılandırma 50 Mısır firması ve diğer yabancı şirketler tarafından yürütülecek. Gazze içinde yapılandırma sürerken Gazze'lilerin yaşayabileceği 20 bölge oluşturulacak. Gazze-Mısır sınırına tünellerin inşa edilmesini engellemek için tampon bölge ve fiziksel bariyerler kurulacak. Yeniden yapılandırmanın Körfez ülkeleri tarafından karşılanması planlanıyor. Buna Trump Yeniden İnşa Fonu ismi verilecek. Arap ülkeleri bu planın uygulanması için Amerika Başkanı Trump'ı ikna edebileceğini düşünüyor.